on birinci sınıfta yurt dışında bir üniversiteye girmek için izlenebilecek yollar Part iki <laughs> videosuna hoş geldiniz. İlk part, ilk partı ikiye bölmüştüm çünkü çok uzun olacaktı ve sıkıl, yani sıkılmamanız için ikiye bölmüştüm. Şimdi ikincisiyle devam edebiliriz. Ee, ilk olarak, yani altıncı olarak aslında <laughs> altıncı madde A P dersleri. Yani beni en çok stres eden kısım bu. Bu A P dersleri nedir peki? Şimdi size onu açıklayayım biraz. A P dersleri aslında kısaca üniversite düzeyindeki dersler arkadaşlar. Yani bu birçok üniversite bunu web sitesinde yazmaz, işte şu kadar, bu öğrencinin şu kadar A P dersi almasını istiyorum falan yazmaz. Fakat al-, almanız ve bunu hani üniversiteye başvururken dosyanı ekle, dosyanıza eklemeniz çok büyük bir artı. Hangi A P dersi almaya karar vermek için de aslında okuduğunuz bölüme göre A P dersleri almanız lazım. Dediğim gibi lisede A P dersi almak çok büyük bir artı. Çünkü üniversiteler şuna bakıyor. Bu, bu öğrenci bu A P, yani bu bölüm için hevesli mi? Gerçekten çaba sarf etmiş mi? Kendini zorlamış mı? Ve bu sizin bu A P derslerinizi aldığını görünce ve hatta eğer sınavlarda da başarılı olursanız, yani zaten olmanız <laughs> lazım da olursanız, yani bu sizi gerçekten birçok öğrencinin önüne geçiriyor. Ben açıkçası çok geç kaldım. Çünkü insanlar genelde dokuzuncu sınıfta bir tane A P dersi almayı, on ikinci, onuncu sınıfta iki tane, on birinci sınıfta üç tane ve on ikinci sınıf on ikide de almanız gerekli. Fakat A P sınavları yani üniversite başvurularından sonra olduğu için biraz stresli bir, e, süreç oluyor. Çünkü hani üniversiteye başvurdunuz, kabul edildiniz fakat hala A P sınavınız olmuş oluyor. İşte o zaman başvurduğunuz üniversiteye şartlı başvurmuş oluyorsunuz. Yani ben şu A P derslerini alıyorum fakat hala sınavım olmadı. Fakat ben sana yani eminim ki bu, bu sınavdan bu kadar puan alacağım diyorsunuz. Ve alamazsanız da otomatikman bu üniversite başvurunuz düşüyor. İnanılmaz stresli bir olay bence. Çünkü insan yani hayatta her şey olabiliyor. O gün, o sene bir şey olur. Hiçbir zaman derse konsantre olamazsınız. Veya sınav günü bir şey olur. Sınava giremezsiniz. Yani çok stresli bir olay. O yüzden bence son, son sene A P dersleri almak bana pek doğru gelmiyor. Ben şu anlık üç tane farklı A P dersi alıyorum. Size bir başka bir videomda onlardan bahsedeceğim. Fakat ben de tam olarak daha başlayamadım. Çünkü S A T sınavımın <laughs> bitmesini bekliyorum. Ondan sonra bu sürece de hızla başlamak istiyorum. Size tavsiyem de üniversitede okumak istediğiniz bölüme göre en az üç tane A P dersi almayı mutlaka çalışın bence. Diğer bir madde ise staj yapmak. Yani okumak istediğiniz bölüme göre bir staj yapmak. Mesela finans okumak istiyorsanız bir bankada staj yapmak veya atıyorum yazılım mühendisi olmak istiyorsanız bir yazılım firmasında Yazılım, <laughs> yazılım stajı yapmak. Ya da bir makine mühendisi olmak istiyorsan bir fabrikanın atölyesinde staj yapmak gibi. Ben henüz staj yap- yapamadım ya da verimli bir staj yapamadım diyeyim. Fakat kesinlikle bu sene, yani on birinci sınıfta ara tatilimde, yani Christmas tatilimde veya yaz tatilimde mutlaka bir staj yapmayı planlıyorum. Yurt dışındaki üniversitelerin, özellikle Amerika'daki üniversitelerin baktığı, hatta en çok baktığı bir diğer konu ise sorumluluk projeleriniz. Yani üniversite aslında bu öğrenci çevre için ne yapıyor? Yaşadığı yerdeki aksaklıklara karşı duyarlı mı? Yani bu yani bu dünya için ne yapıyor diye bakıyor aslında. Bu dünya ya da bu insanlık için, insanlara nasıl yardım ediyor veya çevreye nasıl yardım ediyor gibi. Ben şu anlık birkaç tane gönüllülük projesi hakkında çalışıyorum. Yani bunları başka bir videoda anlatacağım. Fakat şu an en etkili olarak çalıştığım yer mahallemdeki geri dönüşüm tesisi, yani geri dönüşüm tesisi veya atık malzeme tesisinde çalışıyorum gönüllü olarak. Şimdilik her cumartesi dört saat kadar çalışıyorum. Bazen cuma günleri eğer boş vaktim olursa da gidiyorum. Büyük ihtimal bu yani sorumluluk projenizi tamamlamak için neredeyse yirmi saat yeterli. Fakat benim zaten çoktan yirmi saatimi geçti. Fakat devam etmek istiyorum. Sonuçta ne kadar saat yaparsanız o bir artı bence üniversite başvurularınız için ve aynı zamanda çevre için. Bir diğer projem ise okulda yaptığım bir proje. Yabancı öğrenciler için bir, e, bir yabancı öğrenci kulübü kurdum. Yani arkadaşlarımla birlikte. Liderliğini ben ve başka sınıflardan olan artı altı arkadaşımla birlikte yürütüyoruz. Şu an hala kurulum aşamasındayız ve tam olarak aktifleşemedik. Onunla ilgili de aklımda çok güzel planlar var. Onları da size başka bir videoda anlatmak isterim. Bu yüzden size de öneriyorum ki çevrenizdeki sorumluluk projelerini kaçırmayın, kaçırmayın ve ne kadar çok yapabilirseniz veya katılabilirseniz katılın. En önemli diğer bir madde ise ders notlarınız. Yani bu her koşulda önemli. Siz gerçekten bu konuda çok şanslısınız. Çünkü ben Türkiye'den ayrıldığımda, yani neredeyse iki bin yirmi yılıydı galiba. Herkesin ders notu ortalama üzerisi yani beş üzerinden beşti. Yani tabii ki şu an bilmiyorum nasıl değişti fakat fakat gerçekten şanslısın. Yani bizim ülkemizde çok düşük not verme gibi bir alışkanlık yok. Yani ya da yoktu, bilmiyorum şu an nasıl. Fakat yurt dışında kesinlikle böyle değil. Yani çok düşük notlar <laughs> verebiliyorlar ve şaşırıp kalıyorsunuz yani ne yaptım ki böyle aldım diye. Örneğin ben bir kere Çin'deki okulumda fotoğraf dersinden iki nokta on yedi almıştım. Yani o on yediyi nasıl karar verdi bilmiyorum ama gerçek yani beş üzerindendi. Ve gerçekten düşük bir puan aslında, hani çünkü fotoğraf çekiyorsunuz <laughs> yani. iki nokta on yedi almak istemiyorum bir fotoğraf <laughs> dersinden.
Ve <clears throat> Çin'deki okulumda böyle bir düşük puanlarım vardı. Bu okulumda, Meksika'daki okulumda ise aslında bütün düşük puanlarım İspanyolca <laughs> yüzünden. Hani okul sınıfımda Brezilyalılar, İtalyanlar da vardı. Ve <clears throat> hani onların dilleri gerçekten İspanyolcaya çok yakın. Yani gerçekten çok yakın. Ve Türkçe ile kıyaslandığında gayet kolay anlayabiliyorlar ve konuşabiliyorlar. Bu yüzden bu beni biraz üzdü aslında. Çünkü onun, yani benim puanlarım çok düşükken onlarınki gayet yüksek olabiliyordu. Bu yüzden İspanyolca dersi benim not ortalamamı çok düşürdü. Fakat ben birçok ders, yani matematik, yani İspanyolca tabii ki, fen ve birçok daha farklı daha dersi İspanyolca görüyordum. Bu yüzden hani yeni öğrendiğin bir şeyi İspanyolca öğrenmek zorundasın. Yeni öğrendiğin bir şeyi tabii ki bilmiyorsun ve İspanyolca bilmiyorsun. O yüzden çok zorlandım ve <laughs> benim bir dokuzuncu sınıfta not ortalamam bayağı bir düşüşe geçti. Bu sene artık iyice İspanyolca öğrendim. Fakat yani not ortalamam da tabii ki yükselmeye başladı. Fakat hala düşük. Bu yüzden eminim ki sizler benden çok daha iyi bir not ortalama, yani diploma orta, <laughs> diploma not ortalamasına sahip olacaksınız. Gelelim bence yukarıdaki maddelerden çok çok daha önemli bir maddeye. Yani yukarıda söylediklerimin, yani daha önce söylediklerimin bütün maddeleri elinizden geldiğince yapmaya çalışın. Ve yapmadığınız yerde sizi motive edecek şeyler bulun. Mesela hobileriniz olsun. Hayatınızdan onları çıkarmayın. Yani üniversite sınavına hazırlanmak için hobilerinizden vazgeçmek biraz acınası. Mesela ben bunları, ben tüm bunların yanında aynı zamanda haftada dört gün ikişer saat, yani her gün ikişer <laughs> saat şekilde voleybola gidiyorum. Turnuvalara katılıyorum. Yani kendinizi masa başına hapsetmeyin. Kendi kendinize dikkat edin. Yani uykunuza, öz bakımınıza, hobilerinize, eğlencenize. Sonuçta hayata bir kere geliyoruz yani. Ya da arkadaşlarınızla kaliteli vakit geçirin. Bunlar sizin motivenizi yükselmenizi sağlayacak. Atıyorum bir gün yani verimli çalışamamışsınızdır ve üzülmeyin yani bunun hakkında. Kendinizi motive edecek şeyler bulun. Tek yapmamız gereken elimizden gelenin en iyisini yapmak. Sonuçta bizler robot değil, robot değiliz. Bizler de her canlı gibi dünyaya bir kere geliyoruz. Bu yüzden en önemli şey kendimiz, kendi ruh sağlığımız, kendi hayatımız, kendi mutluluğumuz. Hiçbir sınav bizden önemli değil. Yeter ki elimizden gelenin en iyisini yapalım. Gerisi artık biraz bahtımızda ne varsa. <laughs> Yani maddelerim bu kadardı. Video burada bitti. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.